Bici bici yıllardır bici bici yapıyorum. Önceden seyyar yapıyorduk. Şimdi de tabii ki böyle bir büfeye taşındık. Yıllardır bu işin içindeyiz. İki buçuk metre, iki metrekare diyelim. İki, iki buçuk metrekare.
Metrekare.
Buraya klima taktırmamın sebebi ilk başta müşterilerim hep içeri giriyordu. Burası ahşap bilirsin. Ahşap hep güneşten daha çok sıcak çeker. Zoruma gidiyordu.
Kanter içinde çıkıyorlar.
E tabi kan ter içinde çıkıyorlardı. Ben de zoruma gidiyordu. Böyle bir fikir edindim. Zaten ilk servisine gittiğimde benim bana bana güldüler. Alay ettiler benimle. Tabii tuvalet.
Tuvalete takılan ilk defa.
Tabii ama benim zoruma gidiyordu. Müşterim hem ekmek kazanıyordum. Bizim müşterilerimiz var burada yıllardır gidip geliyorlar. Çıktıklarında sırılsıklam çıkıyorlardı buradan. En sonunda dedim klima takacağım ve klima taktırdım. Ve herkes memnun. Bütün müşteriler memnun.
Yani şu anda müşterilerin aslında tuvaletten çıkmak istemiyor diyebilir miyiz abi?
İnan ki kuyruk oluyor bazen burada. Yani çıkma, çıkmıyorlar. on beş yirmi dakika o klimalı yerde oturuyor adam. Ama benim de hoşuma gidiyor tabii ki. Müşterim ne kadar memnun olursa benim de hoşuma gidiyor. Yani geçen iki sene oldu bunu taktıralı. Yani yirmi bin lira falan mal oldu herhalde. Memnuniyeti daha iyi. Yani yirmi bin değil de burada çıkarken teşekkür etmesi bile benim için büyük bir şeydir.